Merhaba. Üstad Bediüzzaman'ın işlediği muhabbet, uhuvvet manaları çerçevesinde birlik, beraberlik konuları üzerinde durmaya devam ediyoruz. Üstad Bediüzzaman birinci Emirdağ hayatının sürgüne gönderildiği ve zorunlu ikamete mecbur edildiği Emirdağ'daki birinci döneminin sonlarında muhtemelen 1948'de açılan Afyon Mahkemesi öncesinde yazdığı 10 maddelik metnin 8. maddesinde kendisini anlatırken, hizmetlerini anlatırken 40 seneden beri bütün kuvvetiyle ve asarıyla, eserleriyle İslamiyet'in uhuvvetine, kardeşliğine ve Müslümanların birbirine muhabbetine çalışan bir adam ifadesini kullanıyor. Gerçekten onun hayatına ve eserlerine baktığımız zaman bunun çok güzel örneklerini görüyoruz. Mesela 1911'de irad ettiği Şam'daki Emevi Camii'ndeki Hutbe-i Şamiye'de vermiş olduğu en önemli mesajlardan birinin muhabbetle ilgili olması bunlardan biri. Ki Müslümanların geri kalmasının en önemli sebeplerinden birini, altı sebebinden birini muhabbetin içimizde kaybolması ve adavetin hakim olması, düşmanlığın şeklinde ifade etmişti. Ve muhabbetin yeniden kuvvet bulması noktasında çok ısrarlı vurgular yapmıştı. Üstad bu eserini 1950'den sonra gözden geçirip ve Türkçe çevirisini bizzat yaparak tekrar yayınlarken metne şunları da ilave etmiş. Husumet ve adavetin vakti bitti, düşmanlığın vakti bitti. İki harb-ı umumi, Birinci ve İkinci Dünya Savaşları, adavetin, düşmanlığın ne kadar fena, tahrip edici ve dehşetli zulüm olduğunu gösterdi. İçinde hiçbir fayda olmadığı tezahür etti. Bu sözler iman hizmetine ve onun en önemli sonuçlarından biri olan Müslümanların kardeşliğine odaklanmış bir idealin aynı zamanda bütün insanlığı da kapsamına aldığının bir ifadesi. Çünkü Birinci ve İkinci Dünya Savaşları Avrupa merkezli olarak cereyan eden savaşlar ve Müslümanların değil gayrimüslimlerin birbiriyle vuruştuğu savaşlar idi. Ve Üstad o savaşlar için diyor ki bunlara sebebiyet veren düşmanlığın ne kadar fena, tahrip edici ve dehşetli zulüm olduğunu bu savaşların yıkıcı sonuçları gösterdi. Onun için dünya ölçeğinde, küresel boyutta husumet ve adavetin vakti bitti. Ve yine Avrupa Birliği'nin çıkış noktalarından en önemlisi Asırlarca birbiriyle vuruşmuş olan Avrupa kavimlerinin bu savaşlardan hiçbir fayda elde edemediklerini görmüş olmaları, anlamış olmaları ve barıştan başka bir yollarının olmadığını idrak etmiş olmaları. Avrupa Birliği bu yönüyle bir barış projesi ve dediğimiz gibi asırlarca birbiriyle savaşmış olan İngilizlerin, Fransızların, Almanların, diğer Avrupa kavimlerinin ortak hedefler istikametinde ve barış çizgisinde buluşmaları ve imkanlarını birleştirmeleri amacıyla kurulmuş olan bir birliktelik. İslam dünyasının da bu manada özellikle Orta Doğu merkezli olarak Avrupa Birliği modeline uygun bir yapılanmaya şiddetli ihtiyacı var. Orta Doğu'yu savaşların, çatışmaların, kaosun, krizin odağı olmaktan çıkarmak için böyle bir yaklaşımla bir beraberlik ruhunun tesis edilmesi ve hayata geçirilmesi son derece önemli. Peki biz üstadın ifade etmiş olduğu bu manaların neresindeyiz ve hayatımızda onları ne ölçüde aksettirebiliyoruz? Muhabbet fedailiğinin gereğini hakkıyla yerine getirebiliyor muyuz? Biz muhabbet fedaileriyiz, husumete vaktimiz yoktur sözündeki mananın gereğini yaşayabiliyor muyuz? Yoksa yine Hutbe-i Şamiye'de ifade ve daha geniş şekilde Uhuvvet Risalesi'nde izah edildiği üzere husumet sebebi olarak, düşmanlık sebebi olarak gördüğümüz ve küçük taşlar mesabesinde olan basit gerekçeleri Uhud Dağı azametindeki sevgi bağlarının önüne geçirerek ilişki ve muhatabiyetlerimizi ona göre mi düzenliyoruz? Hepimiz bu noktada kendimizi sıkı ve samimi bir öz eleştiriye tabi tutmak durumundayız. Üstad Said Nursi 1. İhlas Leması'nın, 20. lemanın girişinde çok önemli bir noktaya daha dikkatlerimizi çekiyor. Diyor ki, bu mübarek Isparta'nın, Risale orada yazılmış, Barla'da, bu mübarek Isparta'nın medar-ı şükran bir hüsnü talihidir ki, övülmeye layık, teşekküre layık bir bahtının güzelliğidir ki, ondaki ehli takva ve ehli tarikat ve ehli ilmin sair yerlere nispeten rekabetkarane ihtilafları görünmüyor. Oradaki dindarlar, tarikat ehli birbiriyle rekabet içerisinde bir ihtilaf sergilemiyorlar. Gerçi lazım olan hakiki muhabbet ve ittifak yoksa da, bunu da usturuplu bir şekilde kayda geçirmiş üstad, lazım olan hakiki muhabbet ve ittifak yoksa da esas olması gereken bu. Zararlı muhalefet ve rekabet başka yerlere nispeten yoktur. Bu bile bir artı, önemli bir şey. Birbirleriyle uğraşmamaları, zararlı bir rekabet ve ihtilaf içinde olmamaları, birbirleriyle çekişmemeleri Bu bile önemli bir artı durumu ifade ediyor. Ama esas olması gereken üstadın ifade ettiği gibi hakiki muhabbet ve ittifak. Ve burada dine hizmet eden insanlar arasında birbirine muhalefet, rekabet, ihtilaf olmaması takdirle yad edilirken ama asıl olması gerekenin hakiki muhabbet ve ittifak, samimi muhabbet ve ittifak olduğunu vurguluyor. Evet, dindarların birbirleriyle uğraşmadan kendi hizmetleriyle meşgul olmaları elbette ki güzel ve takdire şayan bir durum ama hele hele günümüz şartlarında yetmez. Hakiki bir muhabbet, ittifak ve tesanüt içinde ortak meselelerine sahip çıkmaları da lazım. Tabi bu organik bir birleşme anlamına gelmiyor. Herkes kendi hizmet alanında, kendi hizmet metoduyla, kendi kitlesine hizmet edecek ama ortak meselelerde bir araya gelecekler ve ortak tavır koyabilecekler. Olması gereken budur. Ve birbirlerinin güzel hizmetlerini takdir edecekler, destekleyecekler. Birbirlerinin kusurlarıyla uğraşmayacaklar, eksikleriyle uğraşmayacaklar, birbirlerini tenkit etmeyecekler. Bu mananın yaşanması hem müminler ancak kardeştir ilahi fermanı ile iman etmedikçe cennete giremez, birbirinizi Allah için samimane sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız nebevi ikazının hem de onlardan hareketle zaman cemaat zamanıdır diyen ahir zaman müceddidinin ehli dalaletin cemaat halindeki taarruzuna ancak şahs-ı manevi ile mukavemet edilebilir manasındaki irşatlarının bir gereği. Evet, neresinden bakarsak bakalım muhabbeti kuvvetlendirmemiz, ittihat ve ittifak manalarını canlandırmamız, lüzumsuz, gereksiz çekişmeleri sona erdirmemiz, gıybetleri sona erdirmemiz ve güçlü bir dayanışmayı, samimi bir tesanüdü başarmamız gerekiyor. Evet, zaman muhabbet fedailiği zamanı. Bilhassa günümüz şartlarında. Fitneleri bitirmek, bozulan, tahrip edilen kardeşlik bağlarını yeniden onarmak ve kuvvetlendirmek ve samimi bir muhabbetle yeniden kucaklaşmak hepimizin en önemli ve öncelikli vazifesi olmalı. Hepimiz bu konuya bu şekilde bakabilmeliyiz ve bunun gereklerini yerine getirme gayreti içerisinde olmalıyız. Bir muhabbet seferberliğini başlatmalıyız. Bir tesanüt, dayanışma, ittihat, ittifak seferberliğini hep birlikte başarmalıyız.